Evet ha. Çiğnenmeden.
Az kaldı, az az hadi. Öteki yolda oldu bu sefer.
Ersoy kaşıkla atarmış gibi atıyor.
Daha yolda da var, o yolun kenarında da var.
Hadi Niğdeli.
Yavrum patatesi bul.
Yavrum benim patatesin gücü. Yürü be.
Ulan kemelik ıspanağı var da.
Niğdeli'nin patatesi var. Devam. Onun karşısında kim var la?
Haftaya köye gidelim.
Aha. Iğdır'ın şeker pancarı. Devam et.
Ali, haftaya, haftaya Niğde'ye köye gidiyoruz da bakacağım diyecek.
<laughs> Şimdiden küfür etmeye başladı zaten. Ben böyle tatilinde bir daha ben buraya gelirsem.
Etmeyen mi var?
He?
Etmeyen var mı? Hacı. Hadi bir daha buradan hadi. Gideriz oraya kadar. Oğlum buradan gidemezsin. Buradan gider gider. Lan ne oğlum yok iki tanesi. Ya bu tarafa Şurayı almadan gitmez.
Abi
Yanlar sıkıyor. Böyle alalım da. Yanlar sıkıyor. Ya orayı bir vurun. Sen gel ver bakayım bana.
Yanlar açar açar.
Kürekle bir işin
Giydikçe açar o.
Kürekle bir işin yok gel.
Senin ceketi buradan mı?
Yok yok gel kardeş gel gel. Bak hocam geliyor. Bak bak hocam kurban olayım sana. Hocam yanına kurban orada kapalı dur. Hocam.
Bir de hocaların orada durmasak lazım.
Şu anda yirmi altı.
Ha?